Ee, arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Ee, şimdi Royal Pass sandığı açacağız. Royal Pass sandığından S iki maskesine tek atacağız arkadaşlar. Önden söyleyeyim de. Şimdi arkadaşlar bu sandığı açtığımda gece sanki üç, üçtü veya üçü dört geçiyordu arkadaşlar. Ee, burada S iki maskesine tek atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorun olursa video ile sesle kusura bakmayın. Videoyu sonra sesi sonradan çekiyorum. Ee, aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Hep böyle bir arkadaşlar, yoksa farklı türlü veyahut da başka türlü mü çeksem? Normal konuşarak mı çeksem? Yoksa böyle devam mı arkadaşlar? Ama yüz yirmi tane premium sandık biriktirdim. Onları açarken büyük ihtimalle konuşurum. Aynen büyük ihtimalle konuşurum. Ama böyle değil sanki ya. Aynen böyle değil. Açtık arkadaşlar. Sağlık olsun. Short verdi. Aynen devam ediyoruz. Özel sandık. Ee, arkadaşlar bu benim ilk videom. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Ee, devam ediyoruz. T D M G pantolonu. Ee, hadi bakalım. Arkadaşlar video üç dakika. Zamanınızı çalmak istemedim. Sonuçta bir S iki maskesi çıkıyor. Evet bakalım, açıyoruz bakalım arkadaşlar. Belli mi olur, bir şey daha çıkar belki. Aynen açıyoruz. Sağlık olsun, sis verdi ya. Ben bu oyunu üç veya dört yıldır oynuyorum. İlgim yok arkadaşlar. Videoyu çekesim geldi. Atayım dedim. İnşallah beğen alır. İnşallah güzel yere varır bu video. Bunu da açtım arkadaşlar. Sağlık olsun, boya verdi. Ama böyle de güzel gibi. Sonradan eklesem de olur. Sonuçta bir farkı yok gibi. Arkadaşlar takip edin. Abone olun. yüz yirmi tane sandık açacağım. Emine on dört geliyormuş. Onu açmayı düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar. Aynen. Yan sandıklara geçiyoruz. Normal sandıklar bitti. Soytarı kadın mı? Soytarı hanım mı? O neyse. Bunda da günün içine patlattık arkadaşlar. Açtık. Dediğim gibi arkadaşlar fazla üzülmüyorum. Fazla sevinmiyorum. Şimdi de aynısı. Sonuçta bir oyun. Ama güzel şeylerin çıkması temennimiz. Ee, buz gelinlik. Arkadaşlar videonun sonuna doğru yaklaşmaya başladık. Bunu da büyük ihtimalle açtıktan sonra video bitecek. Allah'a emanet.